Ya öyle sıradan bir reklam da değil. Dumbbell reklamı ya, dumbbell reklamı. Yönetmen dedi çok iyi bir avran var dedi senin. Tam her şey dedim güzel. Sinan dedim sakin ol, hayatın değişiyor. Bir dinle öğreneyim. Kardeşim hastaymış Ali.
Oğlum Sinan saçmalamayın ya. İnternetten gördüğünüz abuk sabuk her şeye inanıp adamı mezara koydunuz ya.
Abuk sabuk mu? Abuk sabuk mu? Karım bu illetten geberdi benim.
Abi sen ne zamandır oradasın?
Abi senin karın şeker hastası değil miydi ya? Şekerden ölmedi mi?
Yok yok, bu o değil. Bu Zekeriya köy karısı. Yani Zekeriya köydeki evi alan karısı.
Zık dedi gitti.
Abi ölen herkes aynı hastalıktan ölmek zorunda mı ya? Nereden biliyorsun ya? Allah Allah.
Barış, bak aynı belirtileri gösteriyor diyorum ya. Aynı, aynı. Biz bu adamla 7/24 birlikteyiz. Oğuz bu adam kaç gündür iştahsız değil mi?
Aynen öyle.
Oğlum herif ne yemediyse ben höplettim hepsini. Hepsini ben höple, Allah benim belamı versin ya.
Bela okuma! Zaten buldunuz belanızı.
Siz çok garip heriflersiniz hepiniz. Saçma sapan tipler. Gökhan?
Sus sus, çok doluyum şu an. Biri bir şey söylesin ne olur.
Zekeriya köy karısı.
Ne?
Erci abinin Zekeriya köydeki evini alan karısı da bu hastalıktan ölmüş Gökhan.
Of, şu an açtım çakraların hepsi birer birer kapandı ya. Dur bir tanesi var. Bir o da gitti. Hepsi kapandı.
Oğlum, Gökhan bari sen beni dinle diyeceğim ama hiç ümitli değilim şu an senden ya.
Barış görmüyor musun ya? İnsanlar ne hale gelmiş acıdan. Üstüne varmasana yani.
Lan! Orada bir şey mi yürüdü?
Ya siz hiç normal herifler değilsiniz hiçbiriniz ya. Yeter ya. Ya çok saçma sapan heriflersiniz siz ya.
Ay burada yazan belirtilerin hepsini ben Ali'de gördüm.
Abi dedim ben size işte ya, görüyor musun?
Ne gördün Yaprak?
İşte öksürük, aksırık, tıksırık, hıçkırık, konuşurken ara ara takılma hepsi.
Tatlı şeker bonbon yedi mi?
Abi bizim kesin bir şey yapmamız lazım. Ben böyle duramam ki.
Ben randevu aldım hastaneden ama.
Hangi güne?
4 Nisan 2020.
Yuh!
Keşke cenazeye randevu alaydın.
Ya Erci abi deme öyle ya. Zaten bizim yüreğimiz ağzımızda.
Kimdi bu ya?
Bir şey diyeceğim bakın, bakın. Pozitif olmayı öğrenmemiz lazım. Pozitif olursak her şey pozitif döner. Dünya sizin görebildiğiniz kadardır. Pozitif her şeyin cevabı ya. Hepimiz pozitif miyiz? Bakın pozitif olmayanın burada var ya...
Tamam tamam. Ben konuştum.
Kimle ya? Sağlık Bakanı'yla mı yoksa?
Ya babaannemin hastanelerinden birinde böyle bununla ilgilenen bir doktor varmış çok iyi. Ona götüreceğiz. Bu konu kapanacak, tamam?
Babaannem bekar mı? Sarı fırtına.
Ya her şey tamam da biz bu adama nasıl söyleyeceğiz ya? Hiçbir şeyden haberi yok.
Olmaz. Olmaz, söylemeyelim. Kahrolur, mahvolur. Ben kime akıl danışacağımızı çok iyi biliyorum.